Selamlar. Mucizeler çoğunlukla kişilerin kişiliklerinin tam zıttı halinde bir kişilik sergilemektedir ve buna yönelik güçlere sahiplerdir. Normalde rahat bir kişi zaman yolculuğu veya içine kapanık birisi güç gibi güçlere sahiplerdir. Bunun gibi şeyler çoğunlukla aslında zıtlık yaratarak bir tane uyuma sebep olmaya çalışılmıştır. Bu yüzden bunlar böyledir. 6. sezon. Layla kesinlikle kelebek mucizesini çaldı. Ve tüm mucize sahipleri Layla'yı arayacak ilk başta ve bulabilirlerse almayı deneyecekler. Bu yolda da köpek mucizesinin ben tercihen kullanılacağını, birisine verileceğini düşünüyorum. Çünkü işe yarayabilir mucize bulmakta. Çünkü işlevi budur. Bununla alakalı bir bölüm veya bununla alakalı şeyler görebiliriz 6. sezonda. Köpek mucizesinin tercihen yine zıt bir karakterde, yani itaatkar olmayan bir karakterde kullanılmasını tercih ederim ben. Görüşmek üzere.